Öncelikle bizi kabul ettiği için Pınar Hanım ve ailesine çok teşekkür ediyoruz. Biz bugün burada İYİ Parti Bursa İl Teşkilatı Kadın Politikaları Başkanlıklarımızın, Başkanlığımızın Bursa genelinde hane ziyaretleri, ev kadınları ziyaretleri programı kapsamında otuz yedi bin hanenin ziyareti tamamlandı. E bu ziyaretler neticesinde e, ev kadınlarımızdan, Bursa'daki e, kadınlarımızdan e, bizim bu ziyarete giden e, partili arkadaşlarımıza, kadınlarımıza hem iletmiş oldukları sorunları, meseleleri, e, proje neticesinde ortaya çıkan hasılayı e, değerlendirmek üzere e, toplandık ve projenin gerçekleşmiş olduğu, bu hane ziyaretlerinin gerçekleşmiş olduğu bir hanede bunu yapmanın daha anlamlı olacağını düşünerek bugün sağ olsun Pınar Hanım da kabul etti bizi. O nedenle buradayız. Meselenin özü şu, aslında topyekün bütün sıkıntılarda biz şunu gördük, küfe ev kadınlarının omuzunda. Ee, akşam olduğunda tencereyi kaynatmak zorunda kalan ev kadınları, e, çocuklarına bakmak zorunda kalan ev kadınları, onları okula yollarken ihtiyaçlarını karşılamak zorunda kalan ev hanımlarımız, ev kadınlarımız ve biz bu otuz yedi bin haneyi gezdiğimizde Bursa'da ağırlıklı olarak ortaya şöyle bir tablo çıktı. Evler e, büyük çoğunlukla binlercesi tam takır kuru bakır. Ee, ekonomik sıkıntıların en çok vurduğu ve ekonomik sıkıntıların acısının en çok yaşandığı yerlerin haneler ve onların da e, sorumluları olan, sahipleri olan ev kadınları olduğunu gördük. otuz yedi bin hane ziyaretimizde kadınlarımız e, köylerdeki evlerden tutun Bursa'nın bütün mahallelerinde ziyaretler yaptılar. Ettiler, sorunlarını dinlediler. E, sadece ekonomik krizden de ziyade e, sosyal anlamda ev kadınlarının aslında bir e, hapis hayatı yaşadığını da e, görmüş olduk. E, ekonomik zorluklar bunu en büyük tetikleyen konulardan bir tanesi. E, Yeterli sosyal alanların olmayışı ev kadınlarına yönelik, onların sorunlarının çözümü, sosyal güvence problemi en önemli sorunlardan bir tanesi. Konusunda adım atılmaması ciddi manada problem olarak karşımıza çıktı. Biz toplumun her kesiminde, ulaşılamayan her yerde olmaya İYİ Parti olarak devam edeceğiz. Birinci önceliğimiz bunları dinlemek, bunları ilgili yerlere iletmek, Türkiye'de gündem olmasını sağlamak ve e, olmazsa olmazı devletin, milletin temeli olan kadınlarımız, özellikle de evleri ayakta tutmaya çalışan, aileyi ayakta tutmaya bütün zorluklara rağmen çalışan kadınlarımızın problemlerini bir nevi yerinde izah etmek üzere toplanmış bulunuyoruz. Bizi kabulünden dolayı ben teşekkür ediyorum.
Var. Dikkat dağınıklığı tedavisi görüyorlar, okula gidiyorlar. Yani eşim bir maaşıyla yani bazen dolduramıyoruz pazarı, yani göremiyoruz. Ay, aylardır yani tek benim de sağlık sorunlarım var. Ondan işlere falan gidemiyorum. Tek bir maaşta yetmiyor. Yani yetirmeye çalışıyoruz ama yetmiyor yani. Evet, yetmiyor.
Tabii ki çocuk var.
Ayşe. Kasaba gidiyorsunuz mu?
Benim de iki tane çocuğum var.
Alamıyoruz. Kasaba aylardır belki gidemiyoruz ya da.
Kasap değil, kasabın yanından bile geçmiyoruz. Çocuklarımız et yemiyor. Dediğiniz gibi sütü unuttular.
Oraya da mikrofonu uzatabilir misin? Kız kardeş.
Süt içmiyorlar daha doğrusu. Çocuğum ana sınıfına gidiyor. beş lira küçücük bir tane süt. İki tane çocuğum var. Biri beşinci sınıfa gidiyor, bu ana sınıfına gidiyor. Ana sınıfına yazdırdım. Ee, özel diye geçiyormuş. Aylık ücret istiyorlar. Ben bunu gönderemedikten sonra, bu çocuk eğitim alamadıktan sonra neye yarar? Bir tane küçük süt beş lira. Ben bunun beslenme listesini size gösterebilirim. O çocuğa günlük yani en az on lira on beş lira harcamam gerekiyor. Diğer çocuğuma da aynen öyle. Günlükleri elli lira. Nereden alabilirim?
Yok.
Süt içmiyorlar, yumurta yemiyorlar, sebze yiyemiyorlar. Ben bu çocukları nasıl besleyebilirim? Bu zamana kadar bizim ailemiz yetiştirmiş. O zamanların belki çağları daha iyiydi. Ama şu anda geçim asla yok. Yani ben kendi adıma geçinemiyorum. Sizleri de bilemeyeceğim. Yani ben kıyafet gidiyoruz, yardıma yazılıyoruz. Özel sosyal yardıma. Diyorlar ki neden neden almadınız? Gidip diyoruz ki neden başvuru yaptık çıkmadı? Eşiniz sigortalı çalışıyor. Sigortalı çalışıyor da benim karnımı mı doyuruyor sigorta?
Asgari ücretin ne olduğu ortada.
Asgari ücreti artırmışlar. Bana ne faydası var? sekiz buçuk lira olmuş. Olsun, on bin lira da olsa ben geçim yapamayacağım ki.
Alamadıktan sonra.
Alamadıktan sonra, ben bu çocukları beslemedikten sonra ben keşke olmasaymışlar diyecek şeye geldim artık.
Dün yardıma gittim. Çocuklara destek eğitime. Orada da eşimin sigortası çıktı, geriye döndü.